Soranlara böyle ufak sorular.
Alaz. Hadi anlat bakalım. Ne oluyor burada?
Buradan su gidiyor, buradan geçiyor, buradan akıyor. Dolunca buraya gidiyor, sonra buradan gidiyor, sonra buraya geliyor, akıyor.
Evet, Mert anlatsın.
Su ana. Ne diyor? Buradan geliyor. Onu demeyecektim.
Peki bu kepçe neden düşüyor bu kepçe?
Buraya sanırım buraya.
Neden bu aşağıya düşüyor bu kepçe?
Ağır olduğu için.
Ağır olunca. Peki neden yukarıya çıkıyor?
Çünkü hafif
Hafif olunca, aferin. Peki bu pervane neden dönüyor?
Neden dönüyor?
Neden dönüyor?
Suları buraya akıtmak için sanırım.
Evet. Peki bu su bitecek mi bu su? Bak tabaktaki su biter mi?
Hayır.
Neden bitmiyor?
Buradan hep akıp duruyor.
Evet, onun adı nedir böyle o su topluyor orada?
Ne?
Hatırlıyor musun? Kolektör.
Kolektör.
O su topluyor.
Buradan akarken şunun tepesine dolduğunda çok ağır oluyor, o yüzden akıyor buradan.
Evet. Çok
Burası bayağı ağır oluyor.
Tamam.
Bu tanka gelince su ayrılıyor. Şimdi bu borulardan su ayrılıyor. Bir buraya geliyor.
İşte böyle alttan yüzü
Böyle iniyor. Buradan geliyor. Sonra buradan sular iniyor. Ama sonra da şuradan borular gelip arkasından geçip böyle gidiyor. Sonra da burada su böyle düşüyor. Burada kepçe aşağı iniyor. Sonra burada düşüyor böyle. Sonra bu tabağa geliyor, düşüyor. Sonra buradan geçiyor, böyle geliyor, böyle iniyor.
Emirhan anlatsın.
Şimdi buradan su çekiyor, borulardan geliyor buraya. Sonra su var ya buraya ya buraya geliyor. Böyle döküyor, buraya iniyor. Buradan sonra buraya, burada da pervane iniyor. Buradan buraya döküp ve buraya iniyor. Bir ayrılırsa. Alttan da buradan buraya.
Rüya anlat.
Alihan sen de
Bu şişeden bu şişeye geliyor.
Hayır, o tank.
Bu tanktan bu kepçeye geliyor. Buradan bu tanka geliyor. Buradan buraya geliyor ve dökülüyor.
Alihan anlat.
Ama sonra tekrar geliyor.
Toprak, Alihan anlat.
Tamam.
Şu borulardan böyle geliyor. Böyle geliyor. Buradan böyle. Bir de böyle.
Peki kim bana diyecek neden su bitmiyor? Hadi.
Çünkü düşüp düşüp tekrar alıyor.
Bu ne için düşüyor bu? Kepçe ne için düşüyor?
Çok ağır olduğu için.
İçin. Tamam.
Yiğit söylesin.
Niye söyleyeyim ki?
Bana söyle ne için bu pervane dönüyor?
Buraya su gelmesi için.
Tamam. Oğlum basma ayağıma ya. Tamam.
Sonra şuradan ve şuradan sular geliyor.
Peki bu su ne için bitmiyor?
Bu için.
Ece Su anlatsın.
Evet. Buradaki su hortum, buradaki su hortumdan böyle sıraya.
Tabii tabii çok faydası var. Grup olarak. Peki bu şey ne için düşüyor bu kepçe?
Çünkü ağır olduğu için.
Ağır olduğu için. Düştüğü zaman su nereye gidiyor?
Aşağı.
Aşağıya. Sonra yine aşağıya. Sonra nereye? Bunun adı nedir? Kolektör değil mi? Su döngüsü ne demek? Kim biliyor? Su döngüsü ne demek? Bak su bitiyor mu burada?
Hayır.
Bitmiyor. Değil mi? Neden bitmiyor? Bak ben su hep çekiyorum. Neden bitmiyor?
Çünkü suyu hep çektiği için sonra buradan aşağı iniyor.
Aşağıya iniyor. O zaman ben çektiği su tabaktan nereye tekrar düşüyor? Tabaktan. Değil mi? Onun için bunu ne diyoruz? Su döngüsü. Söyle bakalım su döngüsü.
Su döngüsü.
Su döngüsü. Bak bitmiyor su. Ben çekiyorum su yine dönüyor. Bak su dönüyor. Doğru mu? Sürekli dönüyor. Tamam şimdi kim anlatmak istiyor? Hadi anlat bana. Ne oluyor?
Evet. Buradan sular geliyor, geliyor, yukarı çıkıyor. Burası doluyor. Yan gidip burası ağır olup dolu. Buradan gidiyor, buradan geri gelip burası duruyor. Bir de burası parmağına dönüyor. Buradan da su fışkırıyor.
Çok güzel. Aferin. Neden su bitmiyor?
Çünkü bu bir sürü su çekebiliyor.
Çünkü aynı su sürekli dolaşıyor her yerde.
Anlamadım. Buralardan.
Gezmeyi seven bir su galiba.
Bir buradan, bir buradan, bir buradan buraya gelebiliyor. Üç yoldan gelebiliyor. Buradan, buradan ve de buradan.
Evet.
Tamam.